Şak bir anda. Nasıl mı? Bir anda film şeridi gibi de hepsi karşımda. Kasım'da azı dişleriyle kurnazların hepsi bir anda. Kurnazlar, çakallar, haylazlar. Bir yanda dostum, diğer yanda bilmediğim birçok şey. Bir yanım periler ülkesinde seyir alem etmekte. Kasavetli bir ülkede bir yanım köle pazarında can derdinde. Hey, aynı anda dostum, tam şu anda. Bir yanımda mavi sular, bir yanımda doğunun sarp dağları. Aklım benimle oyun oynamakta. Ya derin bir uykuda ya da bu işten çok azalmakta. Kafamda tanımadığım iki kişi aralıksız birbirine soru sormakta. Ama ben delireceğim, yeter. Her yer klinik bir renk almakta. Senin sesin şu an başka geliyor, kafam başka. Çok başka. Başka başka hayaller, başka başka günler. Başka başka gidiyoruz, başka başka yerlere.